Sıratun müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. Fecalnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feaghşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve sevâun aleyhim enzertehum.
يقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس.
Değerli Karacaköy halkı, her sene yapmış olduğumuz yağmur duamızı koronavirüs nedeniyle bu yıl evlerimizden yapacağız. Lütfen evlerinizden duamıza icabet edin. Allah yapacağım, yapmış olacağımız dualarımızı kabul eylesin.
Allah'ım bize can kurtaran, içe sinen, bol faydeleri her tarafı kaplayan, her tarafı akıp giden, her tarafı sulayan umumi bir yağmur ver. Allah'ım dağlar üzerine, ağaç köklerine ve vadi içlerine indir. İlahi senden mağfiret diliyoruz. Şüphe yok ki sen çok bağışlayansın. Bizim günahlarımızı bağışla ya Erhamer Rahimin. Bizleri affet, bizleri rahmetine gark eyle ya Ekremel Ekremin. Bize gökten bol hayırlı yağmurlar yağdır. Allah'ım bizi yağmurla sula, bizi ümitlerini yitirmiş kimselerden eyleme. Ey yüce Halikimiz, bizim için ekinler bitir, hayvanları sütle doldur, bizi göğün bereketinden sula, bizi yeryüzünün bereketlerinden yetiştir. Ey Rabbimiz, bizlerden yoksulluğu, fakirliği, açlığı kaldır ve senden başkasının savamayacağı, üzerimizden kaldıramayacağı belaları, musibetleri, dertleri, hastalıkları sen üzerimizden sav ya Rabbel Alemin. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz ya Ekremel Ekremin. Senden başka gidecek kapımız yok ya Rabbel Alemin. Sen dualarımızı kabul eyle. Sen dualarımızı Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbel Alemin. Sen bizlere bağışla, sen bizleri rahmetinden, Bereketinden sen bizleri esirgeme ya Ekremel Ekremin. Günah işledik, hatalar yaptık, taksirat yaptık, ellerimizi açtık, sana dua ediyoruz ya Rabbel Alemin. Sen bizi rahmetinden esirgeme, yağmurundan esirgeme. Bir an önce bu hastalığın def olmasını sen bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz hatm-ı şerifleri, salavat-ı şerifleri, istiğfar-ı şerifleri Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hediye eyledik. Sen dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ve okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri bütün evliyalara, bütün hatm-ı şerifleri okumuş kimselerin geçmişlerine hediye eyledik ya Rabbel Alemin. Bütün ümmeti Muhammed'e hediye eyledik. Bütün İslam ümmetine hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbel Alemin. Polislerimize, askerlerimize, güvenlik güçlerimize hediye eyledik ya Rabbel Alemin. Bütün sağlık çalışanlarımıza hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Ekremel Ekremin. Dualarımızı geri çevirme. Sen bizlere bağışla ya Rabbel Alemin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Rahmet, hayırlı bereket ver ya Rabbim. Ortalığımıza dirlik, düzenlik ver ya Rabbi. Şu pis musibeti de al başımızdan götür ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbim, sen biliyorsun iyisini, biz bilmiyoruz iyisini ya Rabbi. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, kapına geldik. Kapından boş çevirme ya Rabbim. Ya Rabbim sen her şeye kadirsin Rabbim.
Ben Karacaköy'den Ömer Algır. Ee, biz her sene yağmur duamızı yapıyorduk. Bu sene bu korona hastalığı sebebisi, sebebiyle e, toplu bir halde değil de hatimlerimizi yaptık. Camide hocamız duamızı yaptı. Biz de evlerimizden köy cemaati olarak e, amin dedik.
Karacaköy Muhtarı Salih Biçer. Her yıl düzenli olarak geçmişten gelen atalarımızın yadigarı olan yağmur ve şükür duası yapmaktayız. Bu yıl koronavirüs sebebiyle yağmur duamızı, kurbanımızı kesemedik. Biz de camiden dua ederek evlerimizden herkes amin diyerek bu şekilde gerçekleştirdik.